Biz diyor odada bekliyorduk. Bizim yanımıza gelmesini bekledik. Çünkü İmamoğlu bana dedi ki genel başkan şimdi buraya gelecek.
Evet.
Tebrik edecek seni. Sonra çıkacak salona. Salonda senin elini kaldırarak ikinci tura katılmamak demek bu aynı zamanda.
Evet.
Ve böylelikle birlik beraberlik mesajı verecekti dedi
Evet.
Bunun karşılığında da onursal genel başkan ilan edilecek.
diyor Ekrem İmamoğlu bana. Evet, Onursal Genel Başkanı
Evet.
Evet.
ilan edeceğiz diyor. Burada diyor sıkıntı yok. Şimdi o zaman geliyorlar diyor. Geliyor ama İmamoğlu'nun olduğu odaya girmiyor. Hemen odayla giriş burada zaten. Sizin yanınızda da öbür, evet, o odanın hemen yanında solda da İmamoğlu'nun oturduğu oda var.
Şimdi görüntülerde de izliyoruz.
Yani odalar böyle cam bölmeli, buzlu cam, siyah, içerisi gözükmüyor.
Hı hı.
Bir futbol bir kapalı spor salonu olduğu için oda çok camlı bir oda. O odaya girmiyor. Yandaki odaya giriyor işte. Yandaki oda da biraz daha büyük bir oda.
Ya da sokulmuyor. Yani evet.
O arada giriyor işte içeri doğru. Ondan sonra orada partililer var. İşte genel başkan yardımcıları var, milletvekilleri var. Orada diyalog var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun oraya kadarki fikri ikinci tura katılmamak ve Özgür Özel'in elini kaldırmaktı. Orada baskı görmeye başladı. Bu 10 dakika falan oluyor bu iş zaten, 10 dakikada. Her an yani 10 dakikalık süreçte fikrini değiştirdi tekrar. Orada mesela gazeteci, orada beyaz saçlı gözüküyor şimdi, onunla ilgili değerlendirmeler yapılıyor. İmam Bakır Üküş, İstanbul Gerçeği diye bir gazete, com.tr,
Evet. Bir yerel gazete.
Evet.
Evet.
yerel gazete İstanbul.
Ama aynı zamanda bir danışmanlığı da söz konusuymuş.
Zaten uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu geldikten sonra İzmir'deki falan kurultay salonlarında, Adana'da, orada burada gezen, bir ortalıkta gezen birisiydi.
Hatta Ümit Özdağ'la yapılan protokolde de yanlarında olduğu söyleniyor.
Sonra evet, sonra o protokolde en son oraya da dahil olmuş. Fakat partideki o genel başkanın etrafındaki ekip büyümeyle beraber partinin içerisindeki genel başkana yakın başka yapılar da bir araya geldiği andan itibaren o da kendine özellikle İstanbul üzerinden bir yer tutmuş. İstanbul'daki bazı belediyeler finanse ediyor, ciddi anlamda bir ekonomik şey var. Genel merkez, genel başkan muhatap oluyor, ismi, durumu, her şeyi yücelince onu kullanmaya başlamışlar.
Ya bu tipler genelde Fatih, genelde ilişki ve bilgi taşır, dedikodu taşır.
Evet, kullanmaya başlıyor.
O oraya gitti, bu bunu destekledi bilmem ne. Yani bundan beslenirler yani.
Şimdi İstanbul üzerinden türeyen ve üreyen, İstanbul'dan büyüyen bir yapı daha sonra parti içerisinde geliyor. Kendi sosyal medyasında aktif, aktivist, sosyal demokrat, işte CHP'li falan filan.
Ya kendine gazeteci.
Yani bir gazetecinin çok fazla giremeyeceği bir şey.
Fakat ne oldu?
Aynısı iktidar medyasındaki adamlar için de geçerli. Yani bir gazetecisiniz siz, ne iktidarın ne iktidar partisinin ölümüne savunmanız doğru değil. Ne de böyle partili kimliğiyle üyesiniz, delegesiniz, gazeteciyim diyorsunuz. Ne olduğunuz belli olmayan karman çorman bir karışık bir durum.
Fatih pardon, bu konuda seni destekleyen bir bilgi vereyim.
Karman çorman karışık bir durum.
Biliyorsunuz Barış Yarkadaş bu
Evet, evet.
Evet.
konuda
Gazeteciliği bırakırım demişti.
genel merkezciydi.
Kılıçdaroğlu
Kılıçdaroğlu'nu destekliyordu ve çok iddialı bir laf söyledi. Kılıçdaroğlu kaybederse bırakırım diye dün açıklama yaptı.
kaybederse bırakırım gazeteciliği demişti.
Evet.
Gerçi o bırakıyorum, danışmanlığa geçiyorum dedi ama
Siyasi yorumculuk yapacakmış.
Aynı hesap. Bir gazeteci olarak söylemez, başka bir şey olarak söyler.
Evet.
Sorun değil. Şimdi burada hikaye şu oldu. O içeride
Senin şahit olduğun bir detay var.
Biz size şunu yapmıyoruz.
Evet.
İşte bizi bırakamazsınız Sayın Genel Başkanım. İşte
Çekilemezsiniz diye.
Hayır, şimdi iki grup var.
ayrılamazsınız falan değil.
Bir ağlayanlar var.
Yani burada
Çekilme, devam et.
Evet.
sana izin vermiyoruz.
Çok enteresan.
Yapamazsın bunu.
Evet. Ve bağırarak.
Yapmayacaksın deyip ortaya bağıran Kemal Bey'e o yenilginin getirdiği psikolojik çöküntüyle beraber sen kendin Kemal Kılıçdaroğlu'sun ama tek başına karar alamazsın. Bir ekip var, bir yapı var, biz varız. Doğal olarak sen tek başına değilsin. Burada kararları biz olarak vermeliyiz. Sen bizim temsilcimizsin ve burada kararı biz veririz. Devam edeceksin dediler. Ardından da ifadelerin içerisinde şunlar da var. Biz burada kaybedebiliriz ama vuruşarak kaybedeceğiz. Öyle çekilmek, kaçmak yok. Öleceksek de çarpışacaksak da çarpışarak çekileceğiz gibi söylemler geldi orada. Ve Kemal Bey şunu söyledi. Ben de insanım. Ben de yoruldum. Artık yani ben de insanım, benim de insan olduğumu unutuyorsunuz dedi. Ona rağmen baskı baskı zaten her şey 5 dakikada, belki 10 dakika bile değil.
Aslında ne kadar tuhaf bir kurgu, ne kadar tuhaf gelişmeler.
Sonra Kemal Bey çıktı. Oyunu kullandı. İkinci tura bu sefer Kemal Bey ile beraber oy kullanmayla birlikte ikinci tur başlıyor.
Hı hı.
Oyunu kullandı. Bir daha alana yerine geldi, olay yerine, odaya. Sonra odadan hep birlikte biz VIP arabasına doğru yürüdük. Toplam 20 kişi. Yanında bir Gamze Akkuş il gezdi. İşte yine aynı arkadaşlar. Korumalar. Birkaç şey, mesela İzmir'den hiç belediye başkanı yok. Hiç milletvekili yok.
Bir an herkes pırr.
Kimse yok.
Evet.
Herkes gitti. Aynen.
Yalnız adam. Bir anda
Kemal Bey VIP'nin çıkışına değil de polis şeyin olduğu, demir korumaların olduğu 20 metre ilerideki yere doğru yürüseydi biraz daha böyle Ankara Garı'na doğru. O arada belki yanında sadece korumalar kalacaktı.
yani onursal başkan olarak veda edebilecek bir tablo yerine bak şöyle rakamlar.
Evet, edebilir.
Şimdi 2010 yılındaki kurultayla genel başkan oluyor Sayın Kılıçdaroğlu ve o zaman 1249 delege oy kullanıyor. Onların 1189'unun oyunu alıyor. Yani neredeyse tamamının.
Yani diğerleri de geçersiz. Yani rakip yok zaten.
Hayır. Şimdi hal böyleyken 2000 yıl 2023 1200 delegenin en son 536 oyuyla çok
Rakip yok.
Şimdi şöyle bir şey de var.
kötü bir tabloyla yalnız adam olarak.
Şimdi bir taraftan baskıya maruz kalması başka bir şey ama Kemal Bey'e bir taraftan da bazı genel başkan yardımcıları şunu söylediler. Biz iki oyla salt çoğunluğu sağlayamadığı için, yeterli çoğunluğu sağlayamadığı için kazanamayan bir genel başkan var. Aslında şu anda biz burada eşitiz. Tekrar bir daha saldırıya geçelim. Tekrar bir daha arayalım, kamp kuralım, illeri arayalım, delegeleri toparlayalım Bunların içerisinden çözebileceğimiz adamlar var diyerek bir taraftan da öyle ikna ettiler. Kemal Bey o farkı kapatıp tekrar öne geçebileceğini düşündü. Çünkü çok 10-12 oyluk bir fark var ya. Onu kapatıyorsunuz. O arada birileri illeri aramaya başladı. İlleri arıyorsunuz. İlde adam diyor ki il başkanı, ya diyor benim bir şeye ihtiyacım var. Ben diyor burada diyor bir şey için geldim buraya diyor, yani destek verdiler bana, ilimin problemini hallettiler. Maddi destekse maddi destek falan her şey var diyor.
Ön almış diğer taraf. Çoktan ön almışlar yani.
Ben hallettim diyor, oyumu kullandım diyor. O diyor ki tamam, onun aynısını ben de vereceğim. Makam mı vaat ettiler, ben vereceğim. Para mı vaat ettiler, maddi durumunu mu çözdüler, ben de vaat edeceğim diyor.
Bunlar gece oldu.
Adam tamam olabilir diyor. O zaman diyorsunuz ki adama, Kemal Bey'e oyunu kullan, onun da fotoğrafını çek, bana gönder. Ben kazanırsam senin ihtiyacını göreceğim.
Fotoğraf oldu, evet.
Tabii fotoğraf
Bu gerçek mi?
Tabii tabii tabii.
işi var tabii ki. Var, kurultayda fotoğraf var.
Fotoğraf oldu. İzmir delegelerinin de hemen hemen tamamı oyunun fotoğrafını çektik. Birine gönderdi, göndermedi.
Evet. Ben milletvekillerine
Bu sorulursa yani bir imza attın, imzanın arkasında durmadın cevabı nedeniyle de delegelerin, benim tanıdığım delegelerin büyük bölümü oylarının fotoğrafını çekti.
Evet. Cep telefonunda fotoğraflar var.
Bazısı İzmir'e gönderdi, bazısı İstanbul'a gönderdi. Bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Ben kim olduklarını %90 biliyorum.
ben milletvekilinde gördüm. Milletvekili çekmiş gösterdi bana kullandığı oyu.
Tabii tabii. Yok yarın...
Yani artık oraya kadar milletvekili diyorsunuz yani bu kadar da baskı altına kalır mı?
Evet. Ama o zaman ne olmuş?
Şimdi bu maddi konuyu söyleyeyim. Şimdi böyle diyorsunuz. Burada ne var? Vaat var. Ondan sonra gerçekleşme ihtimali olmayan bir durum var. İlk turu kazanmış zaten adam. İkinci turda dönme ihtimali var.
Evet, vaat var.
Vaat var yani. Vaadin yarın Kemal Bey seçimi kazandıktan sonra gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinin garantisini siz Kemal Bey dışında kimden alırsanız alın bunun bir önemi yok ki. Sadece doğrudan Kemal Bey'le muhatap olmanız lazım.
Evet.
Ama öbür tarafta onu söyledim ben. Öbür tarafta adam çantaya yaslanmış. Çantayı seviyor. Gerçekleşmiş.
Çantanın sıcak...
Çanta derken?
Tabii.
Ankara, şimdi Ankara soğuğunda çantanın sıcaklığıyla ısınıyor.
Ya o sıcaklığıyla görüyor.
<laughs>
Orada görüyor, ona sarılıyor. Onu almış.
Bir dakika.
Tabii ki. Şimdi burada sizin vaadiniz var. Yani bu bir gerçek. Bu tanımlama.
Ne bu, sırt çantası mı? Okul çantası değil herhalde.
Ya şimdi şöyle ya sırt
Çanta derken şimdi
Ya.
çantasına sığacak olan var. Normal okul çantasına sığacak olan var. Kişiye göre, ile göre.
Bond çanta olabilir. Yani bu duruma göre.
Şu bir iddiaydı. Bu iddiaydı ama para konusu ve ekonomik ihtiyaçların giderilmesi meselesini hiç kimse yalanlayamaz.
Evet. Bu uzun.
Bunu yalanlayamazsınız. Bu işin gerçeği ve kurultayın da gerçeğiydi bu. İstanbul'un ekonomik gücü,
Yani vermedik diyen de yalan söyler, almadık diyen de yalan söyler.
İstanbul'un gücü de fazla, her şeyi fazlaydı.
bu nasıl bir değişim arkadaşlar?
Yani şimdi o yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayında ilk defa bu kadar maddi imkanlar ve ekonomik durumlar gündeme geldi.
Çantalı değişim. Evet.
Evet.
İlk defa bu kadar bir kurultay
Belediyeler topa girdiği için.
Maddesel anlamda şaibeye bulaştı.
Belediyeler, iş adamları
Taraf olduğu için.
Yani
Topa girdiği için.
filan falan.
O zaman bu organizasyonu kim iyi yönettiyse, kimin çantası daha sıcaktıysa o mu aldı yani?
Tabii tabii. Şimdi yani taşı toprağı altın olan bir şehir var biliyorsun. Biraz taş toprak konulduğu zaman her şey.
Yani tabii bunlar üzücü şeyler ama gerçekler.
<laughs> Şimdi İstanbul'u kazananın Türkiye'yi kazandığı gerçeğini biz Cumhuriyet Halk Partisi içinde de yaşadık.
Evet.
Şimdi burada şunu söylemek lazım. İlk oylama yapılana kadar salonda farklı bir psikoloji vardı. Yani salonda kime sorsanız %80 Kılıçdaroğlu'nun tekrar kazanacağını düşünüyordu. İlk oylama, hatta fake bir sonuç geldi.
Doğru.
O fake sonuca göre Kemal Kılıçdaroğlu kazanmıştı ve taraftarları eğlenmeye, alkışlamaya, slogan atmaya başladılar ama sadece 10 dakika sürdü. Belki 10 dakika bile sürmedi. 7-8 dakika da olabilir.
Evet.
7-8 dakika bir sevindi Kemal Kılıçdaroğlu taraftarları.
Ya bu şey gibi oldu. Binali Yıldırım'ın sevinmesi gibi oldu.
<laughs> Ondan sonra
Şey, İstanbul seçimlerinden sonra.
Bir de Expo'da olmuştu bize İzmir'de.
7-8 dakika sonra yeni bir haber geldi salona ve o haberde de 16 oyla Özgür Özel'in önde olduğu ve seçimin tekrarlanacağı haberi geldi 7-8 dakika sonra. İşte o andan sonra psikolojik üstünlük tamamen, ama bak o
Evet. Evet.
Çözülme oldu, evet.
ana kadar psikolojik üstünlük Kılıçdaroğlu taraftarlarındaydı.
Tabii, tabii.
O andan sonra herkes biliyor ki yapılacak hiçbir şey yoktu.
Evet. Orada bir...
Evet.
Siz genel başkansınız, genel merkezsiniz ve herkes Özgür Özel'i tırnak içinde söylüyorum küçümsüyor, kazanamayacağını düşünüyor. Ama bir oylama sonucu çıkıyor. Genel merkezin bütün havasına rağmen, bütün ağırlığına rağmen 16 oy önde.
Evet.
O andan sonra aslında Kemal Kılıçdaroğlu'na düşen gelip çekilmekti.
Şimdi
Bakın tarihi bir olay anlatayım.
O andan sonra dedin ya, ben bu konuda konuşmayacağım. Tek bu cümleyi söyleyeceğim. Ben genel başkan olarak girdiğim seçimde grup başkan vekilimin 20 oy önünde de olsam ikinci tura girmem ve çekilirdim.
Doğru.
veda edelim.
niye çekemediğini anlattık işte.
Önünde de olsam bakın.
Evet.
Evet.
Ya orada o inisiyatif anlat.
Ama Fatih Yapar o kadar güzel anlattı ki Kemal Bey'in iradesi kendi elinde değildi.
Evet.
Ya İstanbullu bir tane ne üdüğü belli olan olmayan bir gazeteci yani parmak kaldırarak çekilmene izin vermiyorum diyemez bir Türkiye Cumhuriyeti'nin ana muhalefet liderine yani.
Evet. O çok enteresan bir olay.
Bu koşullar oluşmamalıydı. Kemal Bey'in etrafındaki bu takım yenilginin ana sebebidir.
Doğru.
Zaten şimdi ben ilk önce şu tarihi olayı söyleyeyim. 1972 yılında İsmet İnönü, savaş kahramanı İsmet İnönü biliyorsunuz Bülent Ecevit'le karşı karşıya geliyor. Bülent Ecevit partinin genel sekreteri.
Daha biraz önce söyledik ya, divan başkanlığı için seçim yapılıyor. İsmet İnönü kaybediyor.
Bitti.
Daha onu kaybettiğinde bir daha salonu terk ediyor.
Evet.
Bir daha seçime devam etmiyor.
Evet.
Seçime bile girmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na da düşen buydu aslında ilk seçimlerden sonra. Çünkü o saatten sonra onun dönmesi mümkün değildi. Fatih ve Ümit nedenlerini anlattı.
Evet.
Bir de şunu söylemek lazım. Ben şuna da çok şaşırdım. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de şaşırmıştım. Koskoca Cumhuriyet Halk Partisi. Bakın burada anket firması sahibi aynı zamanda Ümit Yalnız. Ya artık günümüzde seçimlerde de işte bu tür kongrelerde de aşağı yukarı ne alacağınızı bilirsiniz ya. Bu kadar hani bu iş muallak değildir. Şeyde de belliydi aslında. Genel seçimlerde de biz yanıltıldık. 5 puan, 6 puan, 10 puan.
Evet.
Hadi genel seçimlerde milyonlarca kişi oy kullanıyor. Ya bu senin partin ya. Sen bu partinin genel başkanısın. Hepsi yöneticinin her şeyi elinde.
Yani her türlü başarısızlık sergilenmiş şimdi.
1300, hayır şunu anlatmaya çalışıyorum. 1376 delegen var ya. Bu 1376 delegenin
Ama delegenin 770'inin imzasıyla da seçime giriyorsun. O da orada bir detay var.
Evet.
Yani 598 Özgür Özel
yani
Hı hı.
imza, 770 Kemal Kılıçdaroğlu imza.
ama ikisi ayrı şeyler zaten.
İmza ayrı, oy ayrı oluyor bu işlerde yani.
Bakın yani öyle ama yani Muharrem İnce de öyleydi.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun elindeki çekler karşılıksız çıktı.
Şimdi şunu da ben eklemek istiyorum.